Günaydın kızlar. Ben bugün çok erken kalktım hmm, ve eşim içeride uyuduğu için biraz sessiz konuşuyorum. <clears throat> Umarım e, çok kısık değildir. Bugün saat yedi buçuk sekize doğru falan kalktım. E, geç de yattım aslında. E, üç gibi de falan yattım. Ama bir türlü bazen böyle oluyor. Mesela gün içinde çok fazla uyuduğum zaman ya da o hafta çok uyuduğum zaman diğer hafta erken uyanıyorum. Neyse sabah sabah ee, beyninizi böyle boş konularla doldurmayayım. Gerçi bana sabah siz ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum ama kalktım, canım <clears throat> taze Ankara simiti istedi. En sevdiğim. Bir de Karaköy böreği istedi. Bir Ankara'dan bir İstanbul'dan gideyim dedim. Haftada bir böyle yapıyorum kendime ama diğer günler basa yiyorum. Bir de oradan şeye uğradım. Hmm, organik marketime uğradım. E, tereyağı aldım. Ondan sonracıma yumurta aldım. Artık yumurtayı da marketten almayacağım. E, bana geliyor e, kayınbabam tarafından. Hani haftada bir gün falan geliyor ama yetmiyor. Biz çok yumurta yiyoruz. Bundan sonra ya gezen <clears throat> ya da sıfır organik olandan sıfır numara diye geçiyor. Ondan almayı düşünüyorum. Market çok uygun fiyata satıyor. Bir de normalde makro marketler gibi falan değil. Güzel, oradan da bir şeyler aldım. Valla artık e, sebze meyveye bile e, hani böyle dalından koparıp yiyeceğimiz bir yer olsa oradan alacağım. Çünkü her şey gerçekten aşırı derecede hormonlu. Öyle yani. <clears throat> Birazcık biber aldım. Hmm, biberim bitmişti. Şu kıl biberler var ya. Bir de söğüş yapayım yanına. Bir de çay koyayım. Kahvaltı hazırlayalım o zaman.
Evet kızlar, biz neredeyiz? Kahve içmeye geldik. Kahvelerimizi bugün dışarıda içelim dedik. Hem de bir A V M turu yapacağız yine klasik. Kış aylarında ne yapalım? Yani dışarılarda gezilmiyor, A V M'lerde geziliyor. Kahve içmeye geldik. Ee, bugün akşam yemeğini de dışarıda yemeyi düşünüyorum. Evde hiçbir şey <laughs> düşünmüyorum. Bugün böyle bir prenses takılacağım. Genelde hep takıldığım şekilde aslında. Öyle yani, eşim de burada. Bir sohbet edelim, kahvelerimizi içelim. Sonra görüşelim.
Havanın güzelliğine bakın, bulutlara bakın kızlar. Ben şok. Bir kere de yazın tamamen böyle olmuştu. Bu arada alışverişten şimdi çıktık. Yemeğe doğru gidiyoruz. Hadi orada görüşelim.
Hepsi senin gibi ama.
Gelme öyle.
Sağ olasın.
Bu nedir?
C.
Şu?
Evet.
Ha tamam. İkisi birbirine benziyor ya.
Hmm.
Huu.
Sıfır.
Şuraya koyalım. Şuraya önüne.
Aynen.
Ben biraz <clears throat> soğan alacağım.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Hmm.
Enfes.
Bunun diğeri acayip güzel.
Güzel.
Çok güzel. Nasıl?
Çok iyi.
Ben hala neden kola istedim ki?
Ne içen şalgam.
Çay istiyordum yanına ben. Çay aradım birden. Ben çay alacağım ya.
Sağ olasın.
Masayı toplayalım.
Birazdan olabilir mi? Günaydın tontişlerim. Günaydın Ahu. <laughs> Ahu'nun günaydın deme huyu yok arkadaşlar. Çizgi film mi izliyorsun? Evet, geldiler. Günaydın kızlar. Bir kahve alalım. Kardeşime geldim. Söylemiştim zaten. Ah, yeni uyandık hepimiz. Siz ne yapıyorsunuz? Umarım iyisinizdir.
Bu sabah direkt kahveyle başlayayım dedim. O da yukarıda kahve içiyor Fatoş'ta. Bu arada kardeşimin adı da Fatoş kızlar. Ben bahçedeyim. Bir beş dakika falan içeyim ya kahvemi. Günaydın Pamuk. Hayır, oradaki kısımda o zaman Fatoş olmasın. Gel. Gel o zaman.
Kapak fotoğrafları koy sadece.
Asiye'nin yürüme kısmını yapacağız.
Al şeyi paylaş.
Şöyle sadece. Evet kızlar, şimdi biz alışverişe gidiyoruz. Kız kardeşim Fatoş'la tanıştırayım size.
Hi.
Fatoşiko merhaba. <laughs> Ee, takipçilere bir şey demek ister miydi?
İyi seyirler.
İyi seyirler. Bu da... Evet, kahvelerimiz geldi tatlım. Kapak fotosu alırız ondan.
Kapak videosu olur.
<laughs> Kapak videosu. Aysolan'ından mı aldın? Aysolan'ından mı aldın?
İğrenç oldu ya. Ya bunun sıcak olan kahveleri hiç güzel olmuyor.
Gerçekten mi? Ya ben aldığımda bana güldüler Deniz'le Duygu.
Ben hep ice içiyorum. Kahvemizi de aldım. Dün dükkana gidip almadım.
Sağ ol bacım.
Afiyet olsun. Alsın kıyafetine uygun.
Biz de Asiye'yle çantanda ne var oynadık. Asiye kombinin çok iyi oldu.
Sen var ya. Benimle uyum.
Evet, çok uyumlu.
Kombinle uyum çek. Benim de kombinim uyumu.
Fizikinin güzelliği. Aa. Evet, ablası biraz e, hafif balık etli ama düzelecek, olacak.
İyi.
<laughs> Olacak be gülüm.
Evet.
Böyle şeyler ümidini kesmeyeceksin. Öyle deme Fatoş.
Ümidim yok ki. <laughs> Ben onu keseli çok oldu.
Kesmeyeceksin işte. Yoksa yaşay- yaşayamazsın. Ah ah. Evlendikten sonra böyle oldu kızlar işte. Yapacak bir şey yok.
Anne, yalanın böylesi.
Ben çocuk oldum. <laughs>
Aa, Avse?
Yalanım işte.
Yeğenim. Öyle olmadı mı?
Hala yemek yemeyi seviyorsun, bunu itiraf.
Kamerada bir yüzsün, burada bir yüzsün.
Aşk olsun.
Tırnakların çok güzel olmuş.
Neyse daha fazla bunu e,
Bakayım bir. Ay bu bile uyumlu, değiştirdin mi?
evet değiştirdi.
Of, Rich Rich yazmış ya.
Bakayım.
Rich Rich.
Yani çirit sayılır ben.
Evet, şu böyle iyi oldu.
Rich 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 rich.
Rich Rich.
Çünkü iyi yaptı.
Evet, Rich Rich oldu.
İyi, konumuz da bölündü, iyi oldu.
Aynen.
Aa Avse bak, o da senin gibi yapmış kendince tarzını.
Asa öyle çoraplı görünümlü adlar çıkmış, biliyor musun?
Ah, köpek geldi.
Ama çocuklar için var mı bilmiyorum.
Hangileri? Ha evet, onlar da güzelmiş.
Video mu çekiyorsun?
Bakayım bir. Hı hı. Gerçekten çok güzelmiş bu.
Bak şunlar da var.
Şu çok iyiymiş. Bunun numarası kaç?
Bak şu renk
Şöyle otuz sekizini getirdim.
Bunun da otuz sekiz var mı?
Bakayım.
Ben onu deneyeyim o arada. Şurada deneyebilirim.
Tamamdır.
Kokonat gel. Kızlar, kırmızı pancarları da bir güzel rendeledim. Resmen kol kası yaptım yani. Yoğurt koydum. Kendi yaptığım yoğurt bu arada bu. Kalan diğer pancarları da gel anneciğim. Bunları yapayım, yanına geliyorum. Şunu karıştırıp hemen geleceğim. Ee, yemeklerim de gördüğünüz gibi pişiyor. Ondan sonra kalan pancarları da haşlayacağım. Onu öyle yiyeceğim sade. O da çok lezzetli oluyor. <laughs> Kızım kok-, şeyde kızandı da şimdi oyun oynamak istedi. Böyle yani en son ha, e, bitmiş halini size göstereyim kızlar. Evet kızlar, yemeklerimin hepsi bitti. Pancarı yaptık. Sote pişiyor. E, mercimek de kaynıyor. <clears throat> Şu haşlama tavuğu da yanında e, bir salatayla bugün yiyeceğim. Bugünlük e, yemek aman hem bugün hem yarın için yemeğim olmuş oldu işte. Mutfak e, aldı başını gidiyor. Bir de mutfağı toplayacağım bundan sonra da. Neyse daha erken. Ondan sonra da keyif yaparım. Kızlar bu e, videoyu ben burada kapatayım. E, artık videonun sonuna geldik. E, umarım sizinle e, paylaştığım videoyu e, ve geçirdiğim günleri e, beğenmişsinizdir. Keyif almışsınızdır. Keyifle izlemişsinizdir. O zaman yeni bir videoda görüşünceye dek diyorum. Eğer beğendiyseniz de abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın kızlar. Desteklerinizi esirgemeyin. Sizi seviyorum. Kendinizi sevmeyi unutmayın. Hoşça kalın.